Evet, herkese günaydın. Şu an on yedi Ekim Cumartesi. Orhan Gazi Yalova. Yalova'dan Çınarcık, Esenköy, Armutlu, Fıstıklı, Gemlik yapacağız. Evet, ekip şöyle. Yasin, Yusuf, Selim var. Böyle yavaş yavaş gideceğiz eğlenerek. Ortalama yüz yirmi yüz otuz kilometre falan oluyor. Şu an başlamış durum, durumdayız. Aktaracağım gelişmeleri. Görüşürüz.
İçeri geçelim bak, orada rüzgar var bayağı.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yok bir şey yok. Evet, şu an yine lastiğimiz patladı. Süpürgelik rampadayız. Lastiği tamir edeceğiz Yasin. Ondan sonra tekrardan devam ederiz. Evet, yanımıza da bir köpekçik uğradı.
Hadi şimdi check up.
Hadi görüşürüz. Evet, şu an Yalova'ya girmiş bulunmaktayız. Sahile doğru gidiyoruz. Çınarca.
Denizin yarını da geliyor.
Çınarca sahilden gidiyor. Evet, Yasin'in lastiğine çift taraflı tel girdi yine.
Tel girdi. Ve gidiyoruz.
Ve gidiyoruz mecbur. Şimdi bir daha duramayız iki kere. Şimdi şu ileride duracağız. Onu tamir edeceğiz. Yani bugün şans bizden yana değil hiç. İnşallah turu sağ salim bitireceğiz. Sıkıntı olmaz. Şu an Çınarcık yoluna doğru dönüyoruz Yalova'dan. Çıktık sayılır. Yani çıktık derken Çınarcık yoluna çıktık. Termal yolundayız şu an. Sağa döndüğümüzde Çınarcık. Bizi kocaman bir rampa bekliyor. Ama kocaman. Çıkacağız da çıkacağız. Sürekli çıkacağız. Başka işimiz yok.
Evet, şu an durum güncellemesi yapıyoruz. Yasin ölmeye başladı yavaştan. Ee, çikolata verdi Selim ona. Şimdi Çınarcık'ın içine doğru akacağız.
Eğer ölürsem bu ilk ölümüm olmadığını söyleyin millete.
Yavaştan git. Evet, yokuşumuzu tırmandık. Yokuş aşağımıza iniyoruz. Tek elle sıkıntı. Telefon çalıyor, ona da bakacağız. İnşallah bunlar girmiştir Çınar'a. Çınarcık'a doğru gidiyoruz sahil yolunda. Güzel yerler, güzel mekanlar. Zevk alarak bu turu tamamlayacağımıza inanıyorum ama Esenköy Armutlu'ya doğru Armutlu'dan da deniz falan daha mükemmelleşiyor diyeyim. O yüzden şimdi oraya geçince ben yine kamerayı açacağım size. Görüşmek üzere. Çok güzel, çok güzel mekanlardan geçiyoruz.
Kamerayı getir bakayım.
Gemlik Armutlu diyor. Sağa dönüyoruz. Çünkü biz Armutlu ve Gemlik'e gideceğiz oradan oraya. Evet, hala Yalova Esenköy yolundayız. Yollar bayağı kötü yani, şöyle göstereyim. Gidonu bıraktığınızda nasıl bir titreşim olduğunu görürüz. Bu titreşim komple bedenimize yansıyor ve gücümüzü düşürüyor. Yani sıkıntı, popomuz acıyor. Ama yapacak bir şey yok. Devam. Şu an bir rampaya çıkıyoruz. Bayağı rampalar var ama mecbur çıkacağız.
Evet şu an Esenköy'ün sapağına geldik. Şenköy, Esenköy sapağı. Ve evet, çınar ağacını göstermek için geldik. Sincap. Bakın sincaplar. Görüyorsunuz içini. Eskiden yanlış hatırlamıyorsam çay ocağı falan filan yapılmış yani bura. Bayağı büyük ağaç.
Kökü komple nazarı kaplıyormuş.
Evet. Şenköy Kapılı Çınar. Okuyalım hemen. Bir dur, bir dur, bir dur kardeşim. iki bin dokuz yılında. Gövde genişliği üç buçuk dört metre.
Oo, gövde genişliği.
Yaşı yedi yüz elli ya da sekiz yüz olarak kayıtlara geçmiştir. Evet şu an Esenköy'e az kaldı ama bir hava bir bulut geçiyor herhalde. Yağmur atıştırıyor. İnşallah çok şey olmaz. Sürekli rampa. Uh. Şu an Esenköy'e vardık. Öldük. Geberdik.
Yağmur var.
Yağmur başlayacak gibi. İşte bir şeyler aldık.
Arada bir ağırlık damladı.
Ee, fırından falan.
Bu hayatı zaten şans eseri yaşıyoruz.
Ayran. Aynen. Şimdi yiyeceğiz onları. Ondan sonra yola koyunca armutlu, fıstıklı, kumla falan derken bir bakmışsın tur bitmiş. O yüzden şimdi çekeyim dedim. Evet, tur hakkında düşüncesi olan var mı? Nasıl geçiyor?
Keşke çıkmasaydık.
Bence güzel.
Keşke çıkmasın. Bence de güzel yani ama
Öldüm ben.
Yokuşlar.
yokuşlar çok kötü. Çok yokuş çıktı. Şu an büyük ihtimalle şeyden gideceğim için sıkıntı olmayacak ama gel, gel gelme şeyindeki yokuşlar çok kötü.
İnşallah.
Hadi görüşürüz. Evet şu an yemeklerimizi yedik. Karnımızı fullediğimiz için çok yanlış bir şey yaptığımı hissediyorum kendime yani. Kola gidemeyeceğim. Karnım şişti. Hem de iki tane de ayran içtim. Büyük ayran.
Yani yedi yüz mililitre ayran içtim abi. Uykum had safhalarda. O yüzden bir an evvel eve gitmeliyiz. Öyle bir rüzgar var ki. Yani bizi sağa sola devirecek öyle bir şey. Bisiklet gitmiyordu. Hala öyle. Yani şu rüzgara bak. Bisiklet salıyor, fren yapıyor, bırakıyor. Gemlik'e altmış kilometremiz var. Gemlik'ten sonra bizim bir yirmi beş olur herhalde.
Kardeşim.
Ve yirmiye yirmi beş kilometre daha gideceğiz. Abi o kadar yol geldik, bitmiyor. Gerçekten ada turu zorlu. Öyle bir yokuş çıktık. Hala çıkıyoruz.
Bir manzaraya doğru gitsin.
Manzarayı göstereyim size şöyle. Yani ikisi ya baya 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 çıktık. Şöyle yani deniz seviyesini görürsünüz zaten. Çok uzun. Zaten yeni yemek yediğimiz için benim karnım felç geçiriyorum şu an. Evet, manzara güzel de yokuşlar güzel değil. Ta şuraya kadar. Böyle bir yer bulduk. Oturduk işte. Evet. Armutlu'ya ulaşmaya çalışıyoruz hala. Ama abi çıkıyoruz. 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 Hani iniş falan verir insan. Yol yok abi, sürekli çıkıyoruz. Hani ne zaman ineceğiz bilmiyorum ama çıkıyoruz. Başka bir şey bilmiyorum. Üşümeye başladık, o kadar bir çıktık yani. Dağın tepesine çıktık abi, şuna bak. Şuraya bakın. Kaç metre çıktık. Evet şu an görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Şuna bak abi.
İçeliğe kamu bu.
Evet. Yine bir yokuş, yine bir yokuş. Hala inmedik. Çıkıp duruyoruz. Ve rüzgar. Ve yağmur, yağmur da var. Bu ne abi? Dayı çek bizi ya.
Geliyorsunuz. Rampanın bitmesi ne kadar var?
Şu burun var ya. Evet. Şu buruna gitme rampa bitti. Ondan sonra düzlüğe çıkıyorsun canım benim.
Vallahi mı?
Salla boşa gitsin Avrupa'ya kadar.
Abi öldük ya, çık çık bitmiyor ya.
Abi görüyorsun orada istirahat yapıyoruz.
Vallahi.
Bana bu çiftliğin sahibiyim canım benim.
Evet.
Şurayı. Ben bir bira içip soğuklanayım ben de gideyim aşağıya.
İyi yapıyorsun abi. Hadi Allah'a emanet, görüşürüz.
Başka görüyorsun İstanbul'da mı geliyorsun?
Yok abi, Orhan Gazi'den geliyoruz biz.
Bursa'dan.
Dönüyoruz.
Yavaş yavaş.
Yapalım bu dosyayı. Ben kaymak istiyorum bu derden.
Vallahi. Var ya, sınırsız iniş. Lan. İnin inin. Evet, bizimkiler gözükmüyorlar. Sağa çekeceğim az sonra, onları bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, şu an Gemliğe doğru yol alıyoruz. Ben buradayım. Bilin bakalım ne oldu. Yasin tepede lastiği patladı. Ben aşağı kadar inmiştim. Onlar lastiği yapacaklar, gelecekler artık. Yarım saate mi gelirler, bir saate mi bilmiyorum. Bu tur hiç eğlenceli olmadı. Beklediğimiz gibi geçmedi. Bilmiyorum. Şimdi eve, eve inşallah dönebileceğiz yani. Çok yorulduk. O lastik patlaması çok oyaladı bizi ya. İki kere şimdi. Üç kere. Çok oyaladı. Canımızı sıkıyor. Neyse. Gelince başlatırım. Hayatımda bu kadar yokuş çıkmadım. Yani küfür ettirdi bana bu yokuşlar. O kadar çok yokuş var ki. Bitmiyor. Hani tam bitti diyorsunuz. Sola böyle hani kıvrılıyor. Böyle bir yer çıkıyor. Bitmiyor yokuşlar. Yani sözde sahil kenarından gidiyoruz ama yok ya, bugün bayağı tırmandık. Öldük. Telefon çekmiyor. Suyumuz bitti. Enerjimiz zaten yok. Araba bir de geçmiyor.
Evet görüyorsunuz ne kadar iyi. Evet şu an manzaramız güzel. İlk defa böyle bir hafif düzlük bulduk. Hafif düzlük yani. Düz değil de yokuş da değil.
Bu vantilatörü çektim mi?
Heh.
Uzun ağacı.
Çektim. Şuna bakın abi.
Ya şu kumda işte.
Kumda değil burası fıstık.
Ya sikeyim.
Sonunda inişe geçebildik. on sene sonra inişe geçtik yani. Evet yüz beşin akıcılığını görüyorsunuz. Adam önde pedal çeviriyor. Pedal çevirmesine rağmen ben yetişiyorum ona yani. Şu an kapansam geçerim büyük ihtimalle. Ben şu an basmadım hiç, sadece bakın saldım. Şöyle kapansam az sonra yetişeceğiz. Bakın tek bir pedal bile çevirmedim. Sol. Yani gördüğünüz üzere fiyat farkı neymiş? Onu görebilirsiniz burada. Hani bisiklet niye pahalı? Neden pahalı? Her şey bisiklet değil mi? Alın. Bunu da ispatı mı diyeyim artık? Ne, ne yaparsanız diyeyim bilmiyorum ama pedal çevirmiyorum arkadaşlar. Hep geride kalıyorlar yani. Pedal çevirmek çevirmiyorum.
Evet. Şu an Gemlik gözüküyor mu? Şöyle bakarsanız. Sonunda Gemlik'i görebildik daha. Gemlik'ten sonra bir işte yirmi kilometre daha var. Onu gittikten sonra eve. Suyum yine bitti. Su aldım. Zaten yolda düştü bir tanesi. Onlar da arkada geliyor. Ben biraz bastım. Gelirler şimdi. Vallahi tur zevkliydi diyemem. Ben zevk alamadım. Neden diye sorarsanız çok yokuş var. O kadar yokuş çıkmak e, karşılığını alamamak, nasıl diyeyim şöyle. O kadar yokuş çıkıyorsun, iniş vermiyor size. Çık inme çık inme sarmadı. Bu, bu şey bu bölge yani. Puanım düşük. Puan vermiyorum. Yalova güzel, Yalova yapın. Ama gerçekten zor antrenman istiyorsanız buraya kesinlikle gelin. Gerçekten zor. Gerçekten bayağı zor yani. Neyse, Gemlik'e gelince size şey edelim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu an Küçük Kumlu'ya da tırmandık. Yani Gemlik'e geldik sayılır. beş kilometre falan var. Kameranın şarjı bitiyor. O yüzden biteceği için ben burada kapanışı yapayım. Bugünkü tur hakkında konuşayım. Tur iyi olmadı. Şey olarak yani performans açısından çok zorluydu. O yüzden hoşumuza gitmedi ama normalde güzel yani. Performansı şey iyi olan, kondisyonu iyi olan gelsin. Benim zaten daha bu üçüncü tur falan daha kondisyon sıfırda. Üçüncü tur hemen yüksek bir tura atlayınca olmadı. Diğerleri bayağı arkada kaldı. Şimdi onları bekleyeceğim ben. Hadi görüşürüz.
Evet gençler, şu an Gemlik'e geldik. Gemlik'te baktım ki amcam burada. Kamyonla işte hemen atladık biz de. Çünkü gelecek gibi değildi halimiz. Gerçekten kötüydük. O yokuşlar bizi bitirdi çünkü. İşte şu an gidiyoruz eve doğru. Ne, ne kadar hızlı gidiyoruz. Çok güzel. Selam verin gençler. Evet, böyle. Bu tur da böyleydi. Görüşmek üzere.